Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Boğa burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Boğa burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızla başlayalım. Bizi seçsin bakalım ilk dört kartımız. Birinci kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, her şey gönlümüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Yedilisi, hile ve ihanete e, uğrayacağımızı söyleyen karttır. Gördüğünüz gibi burada birileri arkamızdan dedikodumuzu yapıyor. Birileri bizim kuyumuzu kazıyor ve bunlar uzaktaki insanlar değil, yakınımızdaki insanlar arkadaşlar. Bir sirk var gördüğünüz gibi ve sinsi sinsi parmaklarının üzerinde yürüyen arkadaşlarımız var. Maalesef hile ve ihanete uğrayacağız. Bu yüzden sorumluluklarınızdan kaçmanız, kaçmamanız ve gerçekleri görmemezlikten gelmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu iki olayı yaparsak ve sırlarımızı, adım atacaklarımızı, at, e, aklımızdakileri söylemezsek, e, ne kadar çevremize az bilgi verirsek bize daha az zarar verme ihtimalleri olabilir. Bunu sakın unutmayın ama kuyunuzu kazıyorlar. Birileri sizinle kaçak dövüşüyor. Birileri sizin sırtınızdan hançerlemeye çalışıyor. Bu yüzden lütfen kimseye güvenmeyin. Kimseyle adım atmayın. Adımlarınızı da kimseye söylememek sizin için en iyisi olabilir. Özellikle aşk hayatınızda üçüncü şahısları lütfen hayatınıza sokmayın. Özellikle aklınızdaki kişiyle ilgili fikirleri kimseye söylemeyin. Hatta e, adımının ondan adım da beklemeyin. Siz adım atın arkadaşlar. Çünkü sizi o kişiye karşı yanlış dolduruyorlar. Sizi yanlış lanse ediyorlar. Bu yüzden bir an önce gidip o kişiyle dertleşmeniz en iyisi olacaktır.
Değnek Prensi, ne olursa olsun öfkemize yenik düşmememiz gerektiğini söylüyor bu kartımız bize. Yaratıcılığımızın ön planda olacağını ve e, sevdiklerimizden alacağımız destek sayesinde de başarıya daha çabuk ulaşacağımızı söylüyor. Ama ne olursa olsun arkadaşlar öfkemize yenik düşmeyelim. Eğer zarara öfkeyle kalkar zararla oturursak bu bizim için çok büyük bir sorun olacaktır. Bunu sakın unutmayın. Ama Değnek Prensi yenilikleri, yeni bir sayfa açacağımızı söylüyor hayatımızda. Bu açacağımız sayfada da gördüğünüz gibi üzerimizde kertenkeleler var. Yani üzerimize yapışmış dost görünen düşmanlar var. Bunlardan kurtulmamız gerekiyor. Yepyeni bir sayfa aç- açacağız hayatımızda. Ee, ve şöyle söyleyeyim, e, yakın zamanda biri girecek hayatınıza. Bu kişiyle ilk etapta kavga edeceksiniz, sorunlar yaşayacaksınız ama sonrasında çok iyi arkadaş olup sevgili olacağınızı da söylüyor Değnek Prensi. Ama ne olur yalvarıyorum, öfkenizle hareket etmeyin. Büyücü kartımız, bir numaralı kartımız. Şöyle söyleyeyim, partneriniz yoksa aniden birden hayatınıza birileri girecek. Ee, Türkiye'de Türkiye'de meydana getirilmiş bir karttır arkadaşlar. Kılıç, kupa, tılsım, değnek ve elimizde bir asamız, kafamızda da sonsuzluk işareti var. Ee, bize e, büyücü kartı güçlü bir kişiliği anlatır. Hislerini ve beklentilerini dengede tutabilme, doğru karar alma, cesaret ve başarının işaretidir. Bu yüzden şunu sakın ola ki unutmayın arkadaşlar, inandığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz. Özgüveniniz ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de imkansız görünen her şeyi başaracaksınız. Bize bunu söylüyor. Aşk hayatınızda da karşılıklı çekim ve hayranlık söz konusu ama karşınızdaki kişiyi size o size karşı olumsuz dolduruyorlar. Bu yüzden bir an önce adım atmanız gerekiyor ve enerjinizi doğru kullandığınız ha, e, durumda her şeyi kendinize çekeceksiniz. Şöyle e, elinizdeki asayı enerjiniz olarak düşünün. E, aşk hayatınızda mı, iş hayatınızda mı, parada mı, sağlıkta mı, hangi alanda düzelmesini istiyorsanız bir şeylerin enerjinizi oraya yönlendirin. Bırakın büyü gerçekleşsin. Bu kartımız bize bunu söylüyor ve aşk hayatınızda durumunuz ne olursa olsun şunu iyi bilin arkadaşlar. E, hayatınıza dair yepyeni başlangıçlar yaşayacaksınız. Bu yüzden enerjinizi doğru yönlendirmeniz gerekiyor. Para konusunda da arkadaşlar çok önemli bir karar vermek zorunda kalacaksınız. Bu kararla beraber yepyeni başlangıçlar yaşayacaksınız. Bu yüzden adımlarınızı sağlam attığınızdan emin olmanız gerekiyor. İş hayatınızda da yine bir karar vermek zorundasınız arkadaşlar. Ve e, bu karar doğrultusunda ya tamam ya devam diyeceksiniz ya da yeni yeni başlangıçlar olacak hayatınızda. Ama birden aniden hayatımızda gelişmelerin e, lanse olacağını göreceksiniz zaten.
Kılıç üçlüsü. Arkadaşlar kılıç üçlüsü hem olumlu hem olumsuz karttır. Şöyle çevresindeki kartlar olumluysa olumluya, olumsuzsa olumsuzsa dönen bir karttır. Şöyle kendimizle ilgili e, istemediğimiz, zorunlu olacağımız bir adım atacağız, bir kapıdan geçeceğiz. E, atacağımız adım olumlu mu olumsuz mu işte diğer kartlar belirleyecek. Bunu sakın unutmayın ama her ne kadar e, istemesek de bu adımı atmak zorunda kalacağız. İyi ya da kötü karşılaşacağımız olaylar olacak. Aynı zamanda bir kalbe saplanmış üç tane kılıç görüyorsunuz. Arkadaki gö- e, yağmurlarda gözyaşının temsili. Arkadaşlar ya partneriniz sizi aldatıyor ya da siz aldatıyorsunuz. E, lütfen buna çok dikkat etmenizi öneririm. E, bu konuda dikkat etmeniz gerekenler var. Eğer böyle bir sorununuz varsa bitirin derim. E, ya da partnerinizi çok iyi gözlemleyin derim. Ama ne olursa olsun üçüncü şahıslar hayatınızda büyük rol oynayacak. Ee, evet Boğa burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmından Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falıyla sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer dört kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Tılsım dokuzlusu arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, bir bahçenin içindeyiz. Tılsımlar ve üzümlerle dolu, yani maddi anlamda birimiz bin olacak, bereketleneceğimiz dönem olacak. Ama lütfen e, adımlarınızı kimseye söylemeyin, kararlarınızı kimseye paylaşmayın. E, çünkü bir şey hedeflediniz, o yönde kararlılıkla gitmeniz gerektiğini söylüyor bu kartımız ve gelecekte şansınız çok açık. Bu hedeflediğiniz olay neyse e, zarar görmek istemiyorsanız ya da olumsuzluklara uğramasını istemiyorsanız kimseye söylemeyin. Özellikle çevrenizdeki insanlara çok büyük zarar görebilirsiniz çünkü. Aynı zamanda daha çok iç dünyanızdaki güzelliklerin farkına varmanız gerektiğini söylüyor. Siz kendinizle barışık, kontrolü, gücü elinizde tutan bir kişisiniz ve elde ettiğiniz şansla beraber de başarıya ulaşacaksınız arkadaşlar. Sadece ne istediğinizi çok iyi bilmeniz gerekiyor. Kazanç kapılarınız emin olun sonuna kadar açılacaktır. Beklenmedik bir para, miras gibi elinize toplu para geçeceğini söylüyor bu kartımız bize. Aynı zamanda lüks bir yaşam, e, maddi kazanç, e, nasıl desem e, gerçekten hani girişimlerinizin sonuna kadar karşılığını fazlasıyla alacağınızdan emin olabilirsiniz. Tılsım dokuzlusu bize bunu söylüyor. Gelelim bir sonraki kartımıza. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Kılıç beşlisi arkadaşlar, kılıç yedilisi ve kılıç beşlisi ikisi de insanların bizle uğraşacağını söylüyor. Bu yüzden gerçekten çok dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü en kötü tarafı da düşmanımız e, karşımızdaki insan değil, yanımızda güvendiğimiz insanlar. E, bunu sakın unutmayın ve ona göre hareket edin derim. Kılıç beşlisi arkadaşlar bir sonraki kartla ilişkili karttır. Kurban mı olacağız yoksa başarılı mı olacağız o belirleyecek. Ama e, çalışmıyorsanız çevrenizdeki insanlarla, özellikle çalışıyorsanız iş hayatınızdaki insanlarla büyük bir tartışmaya gireceğinizi söylüyor. Bu insanlar sizin başarınızı kıskanan, sizi kıskanan, sizi istemeyen, çekemeyen, kötülüğünüzü isteyen, nasıl bu insana zarar veririm diyen insanlar ki bunların zaten kim olduğunu az çok biliyorsunuz. Ama dikkat etmezseniz eğer umulmadık zararlar görebilirsiniz. Dedikoduya maruz kalacaksınız, iftiraya maruz kalacaksınız ve bunları yapan maalesef e, hiç ummadığınız yanınızdaki insanlar olacak. Bu yüzden çok ama çok dikkatli olun arkadaşlar. Lütfen aşk hayatınızda da üçüncü şahısların etkisi gerçek anlamda çok büyük. E, zarar görmek istemiyorsanız eğer çok dikkatli olmanızı öneririm. Bakalım kurban mı olacağız? Başaralım mı? Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, çok ama çok önemli bir haber alacağız. Bu haber hiç ummadığımız anda ayaklarımızın önüne düşecek. Ama e, değnek sekizlisi haber olumlu mu olumsuz mu bunu söylemiyor. Sadece ne olursa olsun olumlu bir davranış biçimi sergilememiz gerektiğini söylüyor. Yani düşmanlarınızı alt etmek istiyorsanız e, yapmanız gereken en önemli şey kendinize güvenmeniz, kendi gücünüzün farkına varmanız ve ne olursa olsun olumlu bir davranış biçimi sergilemeniz. Yani düşmanlarınıza saygınlığınızla, kişiliğinizle, karakterinizle yeneceksiniz. Ee, ve çevrenizdeki insanlara da örnek olacaksınız. Bunu söylüyor bu kartlarımız bize. Aynı zamanda gelecekte şansınız çok açık. Bir an önce olaylar ne olursa olsun nasıl toparlarım, nasıl düzeltirim diye düşünmeniz gerekiyor ki bu konuda enerjiniz çok önemli arkadaşlar. Enerjinizi verdiğiniz sürece beklediğiniz tüm haberleri olumlu şekilde de alabilirsiniz aynı zamanda. Bunu sakın unutmayın. Ve ne olursa olsun şaşkınlığınızı üzerinizden atıp kabullenici tutumunuzu sergilemeniz gerektiğini söylüyor bu kartımız bize.
Aşk hayatınızda da bir mektup, bir haber, bir e, mesaj, her an her şey olabilir. Hem alabilirsiniz hem gönderebilirsiniz arkadaşlar. Eğer göndermek istiyorsanız acele edin derim. Bazı fırsatları kaçırmadan e, enerjinizi doğru kullanın lütfen bu dönemde. Ama beklediğimiz haberler e, aşk hayatımızda, iş hayatımızda, para konusunda da e, ki dört tane elementimiz var burada. Her konuda her an önümüze düşebilir arkadaşlar. Bekleyeceğiz ve göreceğiz. Bakalım son kartımız bize ne söyleyecek? İmparator kartımız. Arkadaşlar uzun zamandır beklediğimiz ve gerçekleşmesini istediğimiz olayların olacağını müjdeliyor ki değnek sekizde zaten bunun altını çizdi. Kurmanız gereken düzen için acele etmelisiniz ve ilişkilerinizi sağlam temeller üzerine oturtturmanız gerektiğini söylüyor ki ilişkilerimizde de bazı maalesef çatırdamalar görünüyor arkadaşlar. Bu yüzden bir an önce harekete geçin derim. Alacağınız yardımlara çok dikkat edin ki size sabahtan belli düşmanınızın e, yanı başınızda olduğunu söylüyorum zaten. Alacağınız yardımlar sizi çok büyük bir hayal kırıklığına uğratabilir. Her ne kadar olayların seyri istediğiniz gibi gitse de, e, umut verici olsa da boşlamıyoruz. Tüm enerjimizle işimize gücümüze sarılıyoruz ve isteklerimizi gerçekleştirmek için yapmamız gerekenleri tek tek yapıyoruz arkadaşlar. Bir elimizde asamız, diğer elimizde narımız. Gerçekten maddi anlamda bereketli bir dönem bizi bekliyor. Ee, yap, e, e, her şeyden önemlisi emeklerimizin karşılığını alacağız arkadaşlar. Ama e, sırtımızı kimseye dayamamamız şart. Kimseye güvenmememiz şart arkadaşlar. Özellikle üçüncü şahıslara sakın ola ki güvenmeyin derim. Aşk hayatınızda da her şeyin daha net ve daha berrak olacağı bir dönem olacak. Bu yüzden bir karar vereceksiniz. Bu karar sayesinde de yeni yeni başlangıçlar olacak. Bunu da belirtiyor İmparator kartımız bize Boğa burcu arkadaşlarım. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.